Anne.
Eve gir.
Ne?
Eve gir Yağmur. İçeri gir, gelme.
Ne oluyor ya? Ne eve gir?
Altay.
Canan Hanım.
Altay nerede?
Yukarıdaydı.
Anne. Ya ne oluyor ya? Çekil şuradan ya. Anne.
Tövbe estağfurullah.
Duymuyor musun sen beni?
Ne oluyor ya?
Toplan hadi, toplan gidiyoruz.
Babam bir şey mi yaptı anne? Ha?
Ben sana eve gir demedim mi ya? Hadi Altay, hadi.
Ya istemiyorum gitmek. Burası da benim evim anne.
Senin evin falan değil burası.
Ya zorla mı götüreceksin bir de?
Zorla götüreceğim. Gidiyorsun diyorsam gidiyorsun ya, delirtmeyin beni.
Ya
Annemin sözünü dinle, vardır bir bildiği.
tamam bırak, bırak ben yaparım.
Bırak.
Ya anne o Altay bir şey mi yaptı? Ha? Duymuyor musun beni anne?
Canan Hanım, sorun ben miyim? Gerçekten hadise benimle mi alakalı yani? Ben bilmeden istemeden kırdım mı?
Yürü gidiyoruz.
Ya bir çekiştirme anne. Ne oluyor ya?
Yürü diyorum ya.
Benim bir yanlışım mı oldu size?
Akgün Gökalp Taşkın olman yeterli. Çekil. Kızımı alıp gideceğim buradan. Çekil.
Kim olduğumu öğrendiniz. Tabii buyurun.
Yürü.
Yani anne tamam anlıyorum sinirlisin ama...
Konuşma. Konuşma.
Ya ne duyduğunu biliyorum sinirlisin.
Konuşma. Sus, gir içeri. Yürü ya. Kapa çeneni artık ya.
Canan, Canan bir dakika konuşmamız lazım ya. Bir konuşacağız. Hayır bir dakika dur.
Konuşmayacağız biz seninle ya. Ne konuşacağız?
Canan Allah aşkına bir durur musun? Bir saniye.
Durmayacağım ya. Çekil.
Anne bir dur.
Yağmur gir içeri hadi.
Ya bir babamı dinler misin?
Yağmurcuğum içeri gir.
Ne yapalım, konuşmayalım mı? Burada mı konuşalım? Ne yapalım? Kavga mı edelim çocukların önünde?
Ne konuşacağız ya?
Bak Canancığım, ben bu oğlanı buraya keyfimden getirmedim, tamam mı?
İmzaladın mı?
Hiç beklemediğim şeyler gelişti. Babası tanıklık yapmayı kabul etti.
İmzaladın mı dilekçeyi?
İstanbul'da kalacaktık Canancığım biz İstanbul'da. Çocuğu İstanbul'da bırakacaktım. Evde kalacaktı çocuk. Ama sen beni aradın, boşanmak istiyorum.
Ya imzaladın mı, imzalamadın mı? Ne anlatıyorsun sen bana?
Neyi soruyorsun ya? Neyi soruyorsun ya?
Dilekçeyi diyorum ya, dilekçeyi çıldırtma beni.
Bunu mu soruyorsun? Bak dilekçe bende. Canan niye bunu yapıyorsun ya? Allah aşkına neden önün arkasını düşünmeden niye böyle saçma sapan kararlar alıyorsun ya? Bak öfkeyle anlık kararlar alma Canan. Ne olur her şey yoluna girmek üzere ya. Ha? Her şeyi yoluna sokmak üzereyiz Canan. Yapma bunu ya. Hayatım ne olur.
Çekil be hayatım falan deme bana.
İmzalayayım mı? Onu mu istiyorsun? Tamam. Madem bu kadar keskin bir tavrın var, ne gerekiyorsa onu yapalım Canan. Tamam. Ama yazık ya. Canan yani bunca yıllık ilişkimize gerçekten yazık ya. Düşünmeden etmeden. Arada çocuklar var be. Çocuklar var arada ya.
Tamam, şimdi yanındaki o getirdiğin çocuğu da alıyorsun.
Çocuklar var ya.
Çıkıp gidiyorsun hayatımızdan, tamam mı?
Nasıl gideyim ya Canan şu anda?
Vallahi Selim, nasıl aniden geldiysen öyle gidersin. Ben seni de o oğlanı da her sabah karşımda görmek istemiyorum. O mafyanın oğlu benim çocuklarımın yanında duramaz, tamam mı?
Canan bak sürekli şart koşuyorsun, ne olur yeni bir şart koşma ya. İmzala dedin, imzaladım dilekçeyi. Ne istiyorsun ya? Burada bir davam var, onu koşturuyorum, onunla bu ilgileniyorum. Ne yapmaya çalışıyorsun? Mahkeme, boşanma bitsin.
Tamam, tamam.
Zaten gideceğim, durmayacağım burada.
Tamam, sen gitmezsen ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Ablama gidiyorum.
Canan delirme, ne olur delirme.
Ya bırak, sen delirttin beni. Alır. Birkaç parça eşyanızı toplayın, bir valiz hazırlayın. Bir süre teyzenizde kalacağız.
Niye?
Babanla ilgili bir sorun var Altay. Çok merak ediyorsan babana sor. Anlatsın sana, anlatabiliyorsa. Hadi, hadi. Ağrı giriyor başıma artık, hadi.
Tamam anne, açıklamana gerek yok. Sen yorma kendini.
Anne tamam biliyorum. Şimdi babanla bir olup nasıl böyle bir şey saklarsın?
Kardeşin o çocukla aynı evde kalıyor. Sen de buna ses çıkarmıyorsun, öyle mi? Ne olacaktı da öğrenecektim ben bunu Yağmur? Ha? Bugün tesadüfen öğrenmeseydim ne olacaktı da ben bunu öğrenecektim?
Ama Akgün kötü biri değil.
Bana o çocuğu savunma sakın. 2 haftadır hayatımıza girdiğinden beri hiç olmayan şeyler sürekli etrafımızda. Kaan'la olan kavgası ve hastanelere götürdüm kendi ellerimle o çocuğu ya.
Ya ama bu Akgün'ün suçu değil, değil.
Akgün'le bir daha görüşmeyeceksin. Arkadaşlık etmeyeceksin artık. Neyse aranızdaki o her ne haltsa bitireceksin onu.
Ne demek o? Ne?
Anladın sen benim ne demek istediğimi. Anladın. Sen böyle annemin kızıyım, annemin kızıyım diye dolaşıyorsun ya etrafta. Sen babanın kızısın Yağmur.
Sen babanın kızısın.